Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere iki bin dört yılı mekanik tesisat ruhsat proje tasarımlarından firmalar ne kadar kazanıyor adlı bir video çekiyorum. Bu videonun bu mesleğe yeni başlayan ve çalışmakta olan tüm meslektaşlarıma faydalı olmasını gönülden diliyorum. İlk önce asgari proje ücreti, yani makine mühendisleri Adana Şubesi iki bin yirmi dört e, yılı iki bin dört yılı için hazırlamış olduğu bir Excel var. üç A üç B konutlar üzerinden ilerleyeceğiz. Yani birçok yapı var ülkemizde. Konutlar üzerinden ilerleyeceğiz. üç A genelde merkezi olmayan, üç B merkezi olan. Yani üç B'yi baz alarak devam edebiliriz ya da üç A'yı minimumdan gidelim. üç A'dan baz alalım. bin metrekareye girdiğimizde üç A e, yazısını girdiğimizde proje asgari ücret bedeli yüz yirmi altı bin yedi yüz seksen sekiz. Burada projenin aşamaları var. Burada projenin aşamaları var. Ön pro, e, rapor için ayrı bir para, ön proje için ayrı bir para, uygulama projesi için ayrı para vesaire gidiyor. Gördüğünüz gibi fiyatlar yüksek. Buradaki proje asgari fatura bedeli üzerinden Türkiye'de yani fatura kesen firma var mı bilmiyorum. Ee, yani Almanya'da aslında bu sistem uygulanıyor. İşte projenin mesela daha projeye başlamadan önce işte tas-, taslak çizgi çekiyorsun. Bu buradan gidecek, şu şuradan gidecek diye buna para alıyorsun. İşte yaklaşık maliyet çalışması yapıyorsun. Kabaca, yani ya kabaca yaklaşık maliyetten kastım şu. İşte V R F sistemi olursa yaklaşık daha önceden yapılmış projede şu bedel çıktı, şu bedel çıktı. İşte çiller olursa bu bedel çıktı gibi. İşte yerden ısıtma olursa şu bedel gibi müşteriyi ön bilgilendirme gibi çalışmalar da yapılıyor Almanya'da. Buna da ayrı para alınıyor. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir e, çalışma yok. Çünkü kara düzen devam ediyor. Ama burada asgari ücret hesaplama cetveline uymadığını sizler de göreceksiniz. bin metrekareyi aklınızda bulundurun. bin metrekareyi aklınızda bulundurun. Burada da aşamalarını yazıyor zaten. Mesela ön proje dediği öneri raporunda esaslara göre kabul edilen tesisatın boru ve kanalları geçiş yerlerine yaklaşık boru ve kanal ölçülerini gösteren makine ve ayrıntıların yerleşme şekillerini belirten. Yani detaylı proje yok. Sadece kabaca bir yerleşime bile yüzde on sekiz yani kırk beş milyar para alınması gerekiyor. bin metrekare bir konut projesi için. Misal. Bakalım bu gerçekleri Türkiye'de kaç firma alabiliyor? Şu yüz yirmi altı bin yedi yüz seksen sekiz T L bedelini aklınızda tutun. Burada e, biliyorsunuz ki YouTube'da birçok çalışma yaptığımdan dolayı biraz çevremiz var. O arkadaşlarımızı arayaraktan samimiyetine güvenerekten, tabii isimlerini vermiyorum burada. Kendi illerinde, her il yok burada. Fiyatları aldım samimi bir şekilde. Tabii ki bu fiyatlar ortalama fiyatlardır. Daha aşağıda alınabiliyor, daha yukarıda alınabiliyor. Şimdi Konya'daki meslektaşımdan fiyat aldım. Tek daire için metrekare üç T L, villa için dört T L, beş yüz metrekare için beş T L metrekareye iki bin beş yüz lira yapıyor. beş çarpı beş yüz çarpı iki bin beş yüz T L. bin metrekareye sekiz, yani sekiz bin T L. O rakamla bu rakam arasında uçurum var değil mi? yüz yirmi altı bin rakamını yani gördüğünüz gibi Türkiye'de hiçbir firma almıyor ama eskiden alıyordu. E, makine mühendisleri odası e, denetliyordu. Belediyeler denetliyordu. Yani mühendisler mutluydu. Ama tabii ki projeler adam akıllı yapılıyordu. Yani virgülüne kadar inceleniyordu. Tabii ki şimdi de inceleniyordur ama o kadar değil. Çünkü bu işin kalitesi de düştü. Bunun sebebi siyasi ve politik olaylara da dayanıyor yani. Burada bin metrekare sekiz bin liraya geliyor. iki bin metrekare yedi işte üç bin, altı T L, dört bin, altı buçuk, beş bin metrekare bir proje aldınız Konya'da. yirmi beş bin T L para alacaksınız. Tabii fatura kesilecek vesaire, giderler düşülecek. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Peki bu proje ne kadar sürer? Ortalama bin metrekare proje. Bugünkü şartlarda üç dört günde teslim edilir diye düşünüyorum. Konya ili için durum bu. Konya Ereğli.
Konya Ereğli'deki meslektaşım ise daire başı fiyat çalıştığını söyledi. Daire başı beş yüz T L aldığını söyledi. İşte bin metrekarede kaç daire olur? yüz, yüz elliden düşünürsek sekiz, sekiz çarpı beş yani üç dört bin lira kazanıyor. Konya Ereğli'de ister istemez düşük. Düzce, Düzce'ye gelelim. Düzce'de e, bir tane aldım. O üç meslektaşımız orada anlaşmış. Tek fiyata bildirmiş. Tabii bu üç meslektaşımızın fiyatlarına ulaşamadım. Dışındakilere ulaşamadım. E, beş yüz metrekareye kadar beş bin T L, bin metrekare, iki bin metre on e, metrekaresi on T L, üç bin, dört bin ve beş bin olanları yedi buçuk liradan yazdıklarını söylediler. Tabii ki önceki fiyatlara göre, yani iki sene önceki, bir sene önceki fiyatlara göre yine iyi. E, işte iki bin metrekare, bin metrekare aldığımızda on bin T L. Konya'ya göre fiyatlar güzel. Afyon. Afyon eskiden çok fiyatı çok düşüktü. Ee, yine çok yüksek değil ama e, bin metrekareye ve üzerine altı T L'den alıyor. Yine yüksek değil ama Konya'dan bir tık iyi. İzmir'de e, bir firma. Yine Düzce'ye benzer bir e, tabloda bir fiyatlama var. bin metrekareye kadar on bin T L. Tabii ki her firma böyle değil. İzmir'den aldığımız fiyatlar. Arkada çalışan arkadaşlarımızın. İzmir Karaburun o, o bölgede e, şey yokmuş. Büyük hep villaymış. Hepsine altı bin T L, altı, yedi bin, sekiz bin, ortalaması altı bin T L. Yine İzmir'den bir fiyat. Metrekareye göre fiyatlama. E, gördüğünüz gibi. E, on bin metrekare on üç bin beş yüz. Biraz daha iyi. Yani biraz daha makul, iyi. Isparta e, var. Şurada şu görünümü açalım. Görünümde ol. Evet, burada. Şunu bir açalım. Evet, şöyle düzenleyelim. Şunu geri kaldıralım. İşte villa tek daire, hani tek ev müstakil işte bin iki yüz elli, e, villa üç bin beş yüz ve yukarısı beş. Isparta'da gerçekten fiyatlar düşük Konya seviyesinde. Yine Isparta'dan başka bir fiyat. Bu biraz yüksek. Demek ki aynı ilden yüksek fiyata çizen de oluyor. E, yani galiba fiyatlar tutturabildiğine gidiyor gibi geliyor bana. Kahramanmaraş fiyat deprem bölgesi biraz yükselmiş. Kahramanmaraş'taki meslektaşlarımın adına sevindim. Çünkü orada çok fiyatlar ölüydü. Allah rahmet eylesin. E, orada ölen meslektaşlarımız da oldu. E, biraz fiyatlar deprem bölgesinde çok iyi olmasa da yine iyi. Yani Türkiye'nin çoğu iline göre iyi. Denizli e, gördüğünüz gibi tek villa e, beş bin, işte beş yüz metrekare ve üstü az devam ediyor bu şekilde azalaraktan. Yine e, Türkiye ortalamasının içinde. İstanbul Deliklikaya yine fiyatlar düşük. Gördüğünüz gibi İstanbul'da da yüksek ve düşük fiyatlar maalesef var. İstanbul Kartal, e, buradaki bir firma yani ortalama yirmi beş bin met-, yirmi beş yani metrekaresini yirmi beş T L'den aldığını söyledi. Fiyatları gayet ideal ve İstanbul içinde bence bu seviyelerde olması gerekir ki ancak kurtarsın. E, bir projeyle bir kirayı karşılayacak. Ondan sonra elemanı ve vesaire. Diyarbakır'da maalesef fiyatlar çok yüksek değil. E, biraz Konya'nın da aşağısında gibi duruyor bazı kalemlerde, bazı kalemlerde yüksek gibi. Adıyaman fena değil. Yani yine ortalamanın içinde. bin metrekareleri söyleyeyim genelde. E, bin metrekareyi on bin T L civarında yapıldı söyleniyor. Ordu'da fiyatlar düşük. E, tabii ilk gelen şeyden. Başka arkadaşlar daha yüksek var mıdır bilmiyorum ama Ordu'da fiyatların çok aşağıya çekildiğini. Eskiden Ordu Samsun'a göre yüksekti. Or-, e, Samsun'daki arkadaşlar hep oraya kaçardı. Ama görüyorum ki Türkiye'nin de ortalamasının altında kalmış gibi. Bursa'da yine, e, o bin metrekareye on bin T L'ye çiziliyor. E, yine ortalama civarında. Eskişehir'de Bir firma. Ee, bu hatta buradaki rakamlar en az sev- seviyelerini daha yükseğe aldığını söylüyor arkadaş. Almak zorunda olduğunu söylüyor. Çünkü aldığı kişinin maaşları bile çıkmadığını ve daha da yükseltmeyi düşündüğünü söylüyor. Ve e, tabii ki kaliteli proje çizen arkadaşlardan bir tanesi bu. E, metrekaresini yani on bin metrekareydi yirmi beş bin T L gibi bir rakama, hatta daha yukarıda aldığı kalemler oluyor. Van'da e, direkt arkadaşımın arkadaşından al, yani dolaylı olarak ulaştığım bir şey. Metrekaresi üç lira olduğunu söyledi. Direkt bir kişiden ulaştığım bir şey değil. Umarım doğrudur. Gaziantep. Gaziantep beni şaşırttı. Tabii ki her yerden fiyat almadım. Ee, o da liste fiyatının yüzde otuz otuz beşini uyguladıklarını söyledi. İki kişi aradım. Yani şuradaki fiyatı e, yüzde otuzunu yani yüzde yetmiş iskonto uygulayarak aldıklarını söylediler. İki firma. Hatta yüzde elli bazı projelerde. Hatta küçük projelerde yüzde elli uygulandığını söylediler. Antep'te iki firma çok iyi kazanıyor. Diğer firmalara ulaşma şansım olmadı. Ee, yani küçük çaplı işler yapanlar belki daha aşağıya çiziyordur. İki firmada gördüğünüz gibi Gaziantep'te birbirine yakın fiyatlar alıyor. Sakarya ortalamanın, ortalamanın bir tık altında. Yine çok iyi değil Sakarya'daki fiyatlar. İzmit ortalama fiyat içerisinde. Çorum ortalamanın altında. Metrekaresi altı lira, yani altı bin T L'ye çiziyor. Edirne, bu özel bir durum. Edirne'de çok kişiye ulaşmadım. Bir kişiye ulaştım. Yaşlı bir meslektaşımız. Ben bu fiyatlara veriyorum dedi. Yani liste fiyatının, odanın liste fiyatının yüzde ellisini uyguluyorum dedi. İster gelsin, ister gelmesin modunda. Çünkü bıkmış yani. Biraz da emekli olmuş galiba. Ee, senede dedi üç dört tane alıyorum dedi. Yani mesela örnek veriyorum bin metrekare altmış beşten altı bin beş, altmış beş bin lira yapar. Bir tane proje alsa diğer arkadaşlar on tane çizecek. Bu abi bir tane çiziyor. dört beş tane çiz-, çiziyorsa, e, dört beş projeden zaten üç yüz bin lira, dört yüz bin lira para alacaktır. Öteki arkadaşlar elli proje çizecek, aynı fiyata ulaşacak. Belki onun da mantığı budur. Almıyorum diyor. Hatta gelmese de olur diyor. E, yani şöyle bir laf kullandı. Kuyruğu dik tutuyorum dedi. Saygı duyuyoruz. Tekirdağ'da fiyatlar yine ortalamanın biraz bir tık üstünde. Bu da bir arkadaştan geldi. Arkadaşım vasıtasıyla geldi. Tabii ki bunun, bu verdiğimiz fiyatların altında çizenler de var. Yani illa bu fiyatlar budur demek doğru olmaz. Yozgat'ta bir meslektaşım. E, o da daire başı fiyat verdiğini söyledi. Yalnız bunun altında çizenlerin de olduğunu söylüyor. Daire başı bin T L. E, bu bin metrekarede sekiz daire olsa yine ortalamanın altında olabilir. Ama elli beş bin metrekarede sekiz kırk daire olsa orada durumu koruyor gibi. Yani küçük işlerde sanki biraz zarar etme durumu varmış gibi. Ama ortalamanın üstünde. Kastamonu'da daire başı yedi yüz elli T L. Tamamen ortalamanın altında diyebilir miyiz? bin metrekaresini yedi bin beş yüz, ortalamanın, ortalamanın yine bir tık altında. Muğla'da bir arkadaş. Bu da e, küçük işleri alırım diyor. Büyük işleri almam diyor ama büyük işlere de vereceği fiyatları söyledi. Ben dedi küçük işler benim için daha iyi dedi. Zaten orada ısı kaybı hesabı yok. Yani orada öyle bir avantajları da var. Yani Muğla'daki arkadaşlarımız e, iyi kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü o bin metrekareye yirmi bin T L alıyor. Hem tatil bölgesinde, evi de oradaysa yaşamları güzeldir. Giresun'da yine daire başı bin T L. Zaten Giresun, Yozgat, yani bu e, Kastamonu, yani Karadeniz kısmı sanki böyle daire başı çalışıyormuş gibi. Yani bölgelerin de birbirisiyle, birbiriyle etkilendiği söylenebilir.
Adana'da evet böyle bir fiyat aldım. Gerçekten bu şekilde bir fiyat var. bir metrekareye iki buçuk T L. Adana merkezde çok çalkalantılı fiyatların olduğu söyleniyor. Adana şu an en düşük fiyatlardan biri Van'dan sonra. En düşük fiyat ama Adana'da bir arkadaşımız ben e, Türkiye'nin ortalamasındaki fiyatları veriyor. Ben bu fiyatları alıyorum diyor. Gelmese gelmese moduna girmiş artık. Ben uygulama işlerine kaçıyorum artık diyor. Proje işini bırakma noktasına gelmiş. Gelirse gelir, gelmese gelmez deyip bu şekilde fiyat veriyormuş. Tabii geldi, gelen projelerde olduğunu söylüyor ama artık bıkmış. Kayseri'de yine ortalama on bin, bin metrekare üzerinden alırsak on T L civarında. Tabii ki daha gelecek fiyatlar vardı ama beklemedim. Yani bu civarlarda olduğunu, daha aşağı çizenlerin de olduğuna eminim. Hatay'da Hatay'da e, biraz daha fiyatlar yüksek, deprem bölgesi olduğu için biraz daha belediyeler işte sicilli, işte imzalı falan diye zorladığı için metrekare on beş hatta daha yukarıda alındı söylenebiliyor. Ancak Hatay Antakya bölgesi daha yüksek. Çünkü burada e, liste iskonto bedelinin e, yüzde otuzu uygulanıyor. Yani Antep gibi diyebiliriz. Ortalama yirmi beş yazdım yani. Aslında o fiyatlar belki biraz daha fazla olabilir. E, Hatay Antakya'daki belediye biraz daha işin üzerine düşmüş ve arkadaşlar sabit bir fiyat. Yani oraya e, üç bin metrekare proje yaptım diyor abimiz. yetmiş altı bin T L aldım diyor. E, düşün diğer ildeki arkadaş aynı fiyatı dört proje çizince kazanacak. E, tamamen e, çalkantılı. Mersin yine e, bin metrekare on T L, yani e, gene ortalama e, on T L metrekaresi. Ve bu şekilde. Yani alabildiğim fiyatlar bu. Daha çok il, şeyler var. Yani iller var ama buradan vardığımız kanı şu. Türkiye'nin ortalaması bin metrekare üzerinden baz alırsak on bin T L. Fason dediğimiz çizim yapan arkadaşlarımızın piyasası ise iki T L. En azından bunu da videonun sonunda belirteyim yani. iki üç T L'lerde. E, yani Türkiye'miz maalesef e, yani bu fiyatlarla mühendislik yapıyor. Ve tabii ki projelerde düzgün çıkmıyor. E, düzgün kazanıyor mu arkadaşlar? Kazanıyor. Çünkü nasıl kazanıyor? Bazıları yani e, düzgün proje yapmayanlar da var. Yani bu görüştüğüm arkadaşlar genelde e, düzgün proje yapan arkadaşlar. Ancak düzgün proje yapmayıp bu fiyatların altında fiyatlar alıp piyasayı düşürüp sabunlama dediğimiz, yani iç, projenin içeriği saçma sapan olan projeler de var. Maalesef e, ülkemizde ekonomik gibi sorunların olduğunun yanında ne ki düzgün ki bu düzgün olsun der gibi içinizden geçiriyorsunuz. Yani umarım bir gün düzelir. Yani e, odalarımız e, suçluyoruz ama odanın suçu var mı onu da bilmiyorum. Yani odalar eskiden çalışıyordu, şimdi çok bir etkinliği yok. Belki de e, geçmişte makine mühendisleri odası değil de e, mimarlar odasıyla e, şey herhalde bu geçmişte olaylar yaşandı, onun etkisi var diye düşünüyorum. Çünkü e, odaya götürmeden de proje onaylatabilirsin ki muhabbetlere dönüyordu ama resmi tarafını tam olarak bilmiyorum. E, ülkemizin e, yani bu şartlarda mühendise maaş verecek bir çalışma ortamı yok yani. Adam akıllı yani. E, gördüğünüz gibi. E, ayda bir kişi kaç proje çizebilir? dört beş proje çizer. Şimdi örnek veriyorum. Bir arkadaş, bir mühendis arkadaşı baz alalım. bin metrekare projeden beş proje çizsin. Yani çalıştığı firmaya. beş çarpı on elli bin T L yapacak. E bu mühendis arkadaşın zaten maaşı elli binlerde. E, firma o zaman şey çalıştırmıyor. Ne yapıyor? E, mühendis çalıştırmıyor. Bunu fason olarak dışarı veriyor. E ne oluyor? Mühendis de iş bulamıyor. İşte bu fiyatlardan ötürü bu şekilde bu işler yürümüyor. Yani sistemin kendisinde hata var. Bence bu videomuzun ben çok etkili olacağını pek sanmıyorum ama belki e, resmi kurumlarında kulağına gider, bir etkimiz olur diye çekiyoruz ama umarım her şey gönlünüzce olsun. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kal düşmez. Var olun, sağ olun diyorum.